Evi boyamışlar da perde için fikir istiyor. Öğle tatilinde gider gelirim.
Annemin perdecisini arayalım istersen.
Sema'nın bütçesine uygun olmalı. Orası pahalıdır.
Doğru. Şoför ister misin?
Hayır, ben kullanacağım.
Tamam, olur. Oo, ne haber oğlum? Hoş geldin. Döndün demek.
Döndüm. Ne haber, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
Oğlum evlenmişsin. Seni yola getiren şu kızı çok merak ediyorum.
Ta kendisi.
Ben iş arkadaşlarından biri olduğunu düşünmüştüm. Çok memnun oldum.
<laughs> Ben de. Sizi yalnız bırakayım.
Bir şey engel olmadım değil mi? Bir yere falan gitmeyecektiniz.
Yo yo, Elif gidecek. Benim bir iki işim var. İstersen sonra beraber yemeğe çıkarız.
Tamam.
Hoşça kalın.
Ab bir dakika. Öyle kolay kurtulmak yok. Bu gece birlikteyiz.
Tamam.
Tamam.
Hiç anlamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş kız.
Benim karım.
Bak, işte böyle.
Handancığım anladım. İlginç bir fikir ama iyi yapılmazsa...
Ben de çok iyi yaparız diyorum. Niye bana güvenmiyorsun Erol?
İyi akşamlar.
Heh, bir de Elif'in fikrini alalım.
İyi akşamlar.
Elif gelsene ne olur.
Ne oluyor? Film mi izliyoruz?
İyi bak Ömer de geldi. Ona da soralım.
Mesele şu. Annen yılbaşı gecesi için bir parti düzenlemeye karar verdi. Partinin sıradan olmasını istemiyor. Güzel. Buraya kadar her şey normal. Sonra birden bu filmi izledi. Maskeli balo sahnesini görünce duruyor.
Ve bunu yılbaşı partisinde kullanmak aklına geliyor.
Evet, kötü bir fikir mi?
Tabii ki değil Handancığım ama insanlar ister mi bunu? Yüzlerine bir şeyler takmak filan. Maskeler nasıl olacak? Karton karton bir şey bunlar. <laughs> Komik olmayalım sonra.
Önce bana güven. Öyle uyduruk maskeler kullanacak biri miyim ben? Aşk olsun Erol.
Sen ne düşünüyorsun Elif?
Bilmem. Aslında ilginç olabilir. Eğlenceli bir şey gibi.
Konuklar maskeli gelir. on ikide herkes maskesini çıkarır. Bana birkaç gün izin verin, tamam mı? Biraz araştırayım, sonra tekrar görüşürüz.
Belliydi böyle olacağı.
Anlayacağın artık işim gücüm bile yok.
E sana söyledik oğlum. Kayınpederin iş yaparsan olacağı budur. Ama aşk gözünü kör etmişti. Dinlemedin bizi.
Bu gıcık herife nasıl dayanıyorsun Elif? Duygusuz bu adam ya. Halden anlamaz, patavatsız.
Henüz kötü taraflarını bana göstermedi. Ama dikkatli olurum bundan sonra.
Bana bak. Karımla aramı açma. Kötü reklam istemez.
Peki, tamam şimdilik susuyorum. Ama bu sonsuza kadar sustum anlamına gelmesin.
Şaka bir yana sana bir teklifim var. Gel bizimle çalış. Yeni bir projeye başlıyoruz. Ve tabii yeni bir kadro kuruyoruz. Gel bu projede bizimle beraber çalış.
Sen müthiş bir arkadaşsın. İnan bana Ömer. Senin için söylediklerimi geri alıyorum.
Bak işte bu gerçek yüzü. Bu adamı iyi tanı. Çıkarları söz konusu olduğunda olduğu gibi değişir. Çıkarcının tekidir. İçelim o zaman. <laughs> Hakan sana bayıldı.
Ben de sevdim onu. Çok hoş biri. Komik bir de.
Keyfi yerine gelmiş. Zor günler geçirdi o.
Evet, karısından ayrılmış.
Ayrılmakla kurtuldu bence. Asıl acıyı evliyken yaşadı o. Bu çevreyi bilmezsin Elif. Her şey nasıl sahtedir. Sevgiler, aşklar, evlilikler. Bu yüzden evliliği hiç düşünmedim ben. Düşünsene. Aşık olduğun kadın aslında başka bir erkeği düşlüyor. Ve sen bunu bilmiyorsun. Bu nasıl kabul edilir ki? Böyle evlilik, böyle aşk mı olur? Elif, ben sana rastlayıncaya kadar kimseye güvenmedim. Ben çok şanslı biriyim.